Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan İbrahim Çellikol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Bildiğiniz gibi I T V'nin sevilen dizilerinden olan Bir Zamanlar Çukurova dizisinin başrol oyunculuğunu yapacak olan yakışıklı oyuncumuz Hakan karakterini canlandırıyor arkadaşlar. Sevilen rol oyuncumuz İbrahim Çelikkol'un da bu rolde olan yepyeni görüntüleri paylaşım yapıldı. Yapılan bu paylaşımları ben de kendi kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.